Herkese merhaba. Bugün de yapımı çok basit, çıtır çıtır bir patatesli börek tarifiyle geldim. Bunun için 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke ve 3 yemek kaşığı unu bir güzel karıştırdım. Yufkamın birinci katını serdim. Üzerine yapmış olduğum karışımdan sürüp her tarafına yaydırdım.
Şimdi kendi evine geçti. Ama Çağatay Bey geldi.
Çağatay evdeyken onunla konuşalım. Bu hiç iyi olmadı ama yapacak
Daha sonra bunu yaydırdıktan sonra üzerine ikinci kat yufkamı seriyorum ve yine o yapmış olduğum karışımdan sürüyorum her tarafına gelecek şekilde. Ve üçgen şekiller vererek yufkama üzerine patatesli karışımdan koyacağım kalın olan kısımlarına. Patatesli iç harcımda da patates, baharatlar ve tuz var. Ben soğan kullanmadım. Dilerseniz siz kullanabilirsiniz. Gerçekten de çıtır çıtır nefis bir börek oldu. Denemenizi tavsiye ederim.